Efendim, kariyer anlamında yaptığı ettiği bir yana işte benim stilim iddiasında bulunabilecek yarışmacılarımız arasında bu podyuma adım atmadan önce de modayla iç içeydi. Burada bu farkını ortaya koyma çabasında dans konseptini tercih etmiş. Alkışlarınızla Tuğçe Özbudak podyumda.
¡Uepa! Un, dos, tres, un pasito pa'lante, María. Un, dos, tres, un pasito para atrás. Un, dos, tres, un pasito pa'lante, María. Un, dos, tres, un pasito para atrás. Un pasito pa'lante, María. Un, dos, tres, un pasito para atrás. Así es María, blanca como el día, pero es veneno si te quieres enamorar. Así es María, tan caliente y fría, que si te la bebes de seguro te va a matar. ¡Uepa! Un, dos, tres, un pasito pa'lante, María. Un, dos, tres, un pasito para atrás. Aunque me muera ahora, un pasito pa'lante, María. María, te tengo que besar. Un pasito para atrás. Un, dos, tres, un pasito pa'lante, María. Un, dos, tres, un pasito para atrás.
Bravo! Tuğçe, salsa çaça.
Evet.
İlk gala gecesi zor muydu hazırlanmak?
Güzel bir şov yapmak istedim.
Hı hı.
Sürpriz de olsun istedim ilk gala. Hani şöyle dedim, biraz şanımı konuşturayım dedim. Nazar, ayağım kaydı.
Hı.
İnşallah beğenmişlerdir.
Dans ediyor muydun daha önce?
Dans ediyordum. Ben e, konservatuvar mezunuyum zaten.
Hı hı.
Ama onun öncesinde e, klasik bale yapmıştım ama bırakmıştım. Biraz yatkınlığım var ama uzun yıllardır dans etmiyordum. <laughs> Evet, var biraz.
Olsun. Temel sağlam demek ki. Ee, neredesin peki? Nerede dans ediyorsun?
Ben böyle kendime e, hani yarışmalar olur ya, işte e, Amerika'da falan böyle salsa yarışmaları, dans yarışmaları.
Hayal edersen. Hı, dans yarışmasında.
Orada çok iyi hazırlanırlar, işte kostümler, saçlar falan, özel kostüm diktirdim zaten.
Hı hı.
E, ve bunun için üç gecedir <laughs> bu taşlar için yerlere saçtım biraz ama.
E, evet, hala üzerinde elbise var.
Evet, <laughs> üzerimde kalmasına şükrediyorum.
Önemli değil. <laughs>
Ee, çok uğraştım, orada hayal ettim kendimi, dans yarışmasına gitmişim.
Peki, gel bakalım.
Elif.
Bayıldım. Yani söylenecek tek bir şey, muhteşemdin. O kadar estetiktin ki. Yani daha çok bir dansçı gibiydin, bir yarışmacı gibi değildin. Tebrik ederim seni. Bravo.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Çok güzeldin.
E, tabii performansı değerlendirirken stili de unutmayın. Uygun mudur?
E, bu dans için bence çok uygundu. Rengi çok güzel bir seçimdi. Makyajını az tutman harikaydı.
Hı hı.
E, saçını bilemedim. Belki toplu olsa benim daha çok hoşuma giderdi. Ben daha çok seviyorum ama onun dışında mükemmel.
Hı.
Simge.
Kıyafetinin rengine bayıldım. Zaten modelini de içeride söyledim. Mükemmel olmuş, çok yakışmış vücuduna. Ee, ben de Ece ile aynı şeyi düşünüyorum. Saçların toplu olsaydı evet sanki ama müthiş görünüyorsun.
Saçlar.
Zaten şovuna bayıldım yani.
Teşekkür ederim.
Efsane.
Teşekkür ederim.
Hatta kıskandım biraz.
<laughs> Aynı dans yapıyoruz çünkü onunla.
Ben samba yapıyorum ama e, sen kısa boylu olduğun için, bacak boyun daha kısa olduğu için çok yatkınsın.
Ha.
Ben çok zorlandım ama inşallah ben de yapacağım bakalım.
Çok yapamazsam.
Berna.
Aa, ben birazcık arkadaşlarımdan daha farklı düşünüyorum, üzgünüm ki. Kostüm çok güzel, elbette bu dans için içinde çok uygun. Ancak e, kostümün ve e, partnerinin ekmeğini yediğini birazcık düşünüyorum açıkçası ben. E, birazcık daha iyi olabilirdi diye düşünüyorum. O iddiayla geldiğin için, yoksa e, seyirciye ve e, jüriye oynayışın bence on numaraydı. Ama ben birazcık daha açıkçası bu iddia, yani teknik eğitim aldığını iddia ettiğin için söylüyorum. Birazcık daha iyi beklerdim açıkçası.
Seyirciye ve jüriye oynamadım.
Yok yok güzel, yok yok o anlamda değil yani.
Sadece hani...
Koreografi açısından, dansın açısından.
Ha. Ha biraz öyle bir geldin ki çünkü hani onu da demek istiyorsun gibi devam etti.
Aa, yok yok, hayır hayır. Ee, yanlış, hayır asla öyle demek istemedim, hayır.
Hı hı.
Ne güzel, hiç sormama gerek kalmıyor.
Peki.
Hazır mısın?
Hazırım.
Geçebilirsin.
Merhaba.
Eyvah, merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Tebrik ediyorum.
Ya, gerçekten mi?
Harika, harikaydı. Çok güzeldi.
Teşekkür, çok heyecanlandım.
Çok e, ateşliydi.
Bir de siz varsınız. Zaten hani ilk, ilk galamız.
<laughs>
İnanılmaz heyecanlıydım.
Ben bayıldım.
Teşekkürler.
Çok kıyafetine de bayıldım. İlk kostüme de bayıldım. Bir tek o paçası, orası biraz açılmıştı.
Sarkıyordu. Evet.
Teknik hata vardı ama ya içinden çıkan kadına inanamadım. Böyle bir şey beklemiyordum gerçekten. Çok yakışmış kıyafetin rengi, saçın, makyajın. Bence bu gecenin en iyilerinden biri sensin galiba diye düşünüyorum.
Gerçekten. <laughs> Teşekkür ederim.
Ben dokuzu veriyorum, bana cimri diyenler utansın.
Oley! <laughs> Teşekkür ederim, sağ olun.
Hande'cığım, kızlarımız yeni, ilk galamız.
Evet.
Onlara motivasyon vermek
Çok
Verdim hayatım.
lazım.
heyecanlıyım.
<laughs> Daha banka hesap <laughs> numarasını mı alayım?
Tuğçe, Dansçı gibi olmuşsun.
<laughs> Gerçekten.
İlk yani o, o şey Michael Jackson havadan sonra salsın çaça müthiş, bence de çok güzel yapmışsın. Kostüm rengin bayıldım.
Teşekkür ederim.
Zaten çaça salsa kostüm böyle olmalı. Ayakkabı profesyonel, dansçı ayakkabı.
Ben boyadım, ben boyadım.
Evet, boyadın mı?
<laughs> Boyadım.
Harika.
Ee, kulise makyaj saç yapılırken.
Ya diyecek bir şey yok yani, küçük bir şey nazar oldu.
Teşekkür. Kaydım, evet.
Ee, takıldın ama bence de muhtişsin, müthiş oldu yani. Hakikaten çok iyisin, çok iyiydin.
Ay teşekkür ederim.
On.
Sağ olun. <laughs> Teşekkür ederim, sağ olun.
Tuğçe ilk çıktığında ne yapıyor diye baktım. <laughs> Tamam, Michael Jackson. Pantolona baktım, içeriden patlamış. Diyorum ki şimdi iyicene dikkatli bak. Öbür, dikiş tutmadı.
Dikiş tutmadı canım.
Evet.
Kadın dynamite, dinamit gibi duramadı içinde.
Açma.
Bomba.
Fakat şimdi böyle hem dansını seyrediyorum hem paçaya bakıyorum. Dedim vah vah, sökülmüş dikmemiş. Sonra öbür paçaya da bakıyorum. Hani dedim paralelliği var mı? Biniç, e, öbürü de yırtıldı mı? Özellikle mi yırttın ikisini birden?
Hocam yani onu hani özellikle yırtmadım da biraz e, hani kolay olsun diye açıkçası öyle
Ha, ya ta,
Açmak için, şov amaçlı.
oldu.
tabii tabii gelecekteki şovu ben bilmiyorum.
Hı hı, evet.
Diyorum ki Allah yırtık bir yani sökük pantolon açık.
Yok yok, yoksa öyle özensiz çıkmam.
Söktü. Sonra uyanık bizi kandırmak için öbür paçayı da söktü. <laughs> Kendi kendime senaryo yazıyorum burada. Ee, sonra tabii içinden bir e, dinamit çıktı böyle inanılmaz bir şey. Ee, her, yani Ivana da söyledi. Ee, ben de ayakkabılarını çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Tam bir dansçı ayakkabısı.
Evet.
Yani onu böyle profesyonel, onu bir yere koy böyle otur ona saatlerce hayal kurabilirsin. Bu ayakkabılar neler yapabilir diye. Onun için çok beğendim.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Teşekkür ederim ayrıca böyle güzel bir şey hazırladığın için.
Ben teşekkür ederim size beğendirdiğim için, sağ olun.
Oho, ikinci geliyor.
Kaç? Sizden on. Ben gerçekten teşekkür ederim.
Bir kıyafet bu kadar mı güzel yakışır proporsiyon olarak?
Ya, proporsiyonuma sizin için uydurdum.
Bu kadar mı güzel yakışır o küçük, ökçeli, topuklu ayakkabılarla bile çok yakışmış.
Onlara dans ayakkabısı diyoruz Uğurkan'cığım.
Puanını...
Onun uzun topuğu olmuyor.
Hayır canım, hayır.
Bazıları öyle gelmiş
Eskiden yoktu galiba.
Şunu anlamıyorlar ki kardeşim.
ama.
E, küçük ayakkabı olmasına rağmen
Şöyle.
Ay.
proporsiyon güzel görünüyor demek istedim kardeşim.
Ha pardon.
Uğurkan'cığım ne olacak bu durumu?
Apartman topuk bir dans ayakkabısı görmedim ben daha.
Allah Allah, bu tip kıyafetler anca yüksek topuklularda görükür. Proporsiyon problemi varsa.
Bence de iki deli burada.
Ay, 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 açıklatmak zorunda kaldı.
İki deli.
Bunun adı dans ayakkabısı.
Ay, ay, ha, Neslihan
Git at kendini bir yerden.
Ben,
Bu dans ayakkabısı.
anlamadım. Neslihan baş,
Duymuyor Hakan.
ben
Bağır,
Neslihan başka şey,
bir şey söyleyeceğim.
bağır.
ay,
Bankaya mı?
Ben iki haftayı Uğurkan'ı emekliye ayırırım.
başka şey anlatıyorum. Anladınız mı? Aa!
Uğurkan, ben iki haftaya seni malulen emekliye ayırırım, delirecek çünkü.
Ay.
Ben, ben sana söyleyeyim mi?
Zaten emekli olabilirim. Neyse.
Hepimiz Tuğçe'yi kıskandık, krize girdik. <laughs>
Yani bu kadar kısa olmasına rağmen, bunların deyimiyle ki benim deyimimde o dans ayakkabısı olmasına rağmen proporsiyon olarak çok güzel görünüyorsun. Kırmayacağım puan ama saçlarını, saçlarını ben bu dansları seyrettiğim zaman bu danslarda saçlar hep topuzdu.
Kırmayın hocam.
Ama demek açıkla dansı, çünkü açık yüzünün önüne gelir, bazı
Şöyle. Vardı.
Güzel mi?
figürleri partnerinin kaçırabilirsin.
Topladım.
Ama Hande dedi ya, utanın diye on.
Salsada açık olabilir saçlar ama. Salsada.
Oley. <laughs> Açık oluyor.
Salsa açık.
Söyleme, ukala diyorlar.
Tuğçe, neden bir haftadır orada öyle yeni gelin gibi oturuyordun?
Efendim.
Ee, bayıldım. Hiç uzatmayacağım.
Teşekkür ederim.
Bayıldım. Ben büyük şovları severim.
Hı hı.
Şaşırtmayı severim.
Ben de hani hemen değil de dedim şöyle bir galada patlatayım kendimi.
Ee, büyük şovları yapmak daha zordur. Al sana da büyük bir puan. dokuz.
Vay, teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.
Yerine geçebilirsin Tuğçe'ciğim.
Kaç verdi? Dokuz.